Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu deniyoruz. Yeni çıkmış. Ben de koşa koşa gittim aldım. Bu arada ay elim ıslandı. Bundan bizde iki tane var ama biri ablamın biri benim. Ablam şu an kendini yiyor. Ben de sizlerle birlikte denemek istedim. Hadi o zaman denemeye geçelim. Az daha gözüm gözüküyordu. Gözüm gözüküyordu. Çok bile mantıklı bir cümle. Şöyle içi böyleymiş, çilekliymiş. Bu mevsimde nasıl çileği buldunuz yani? Bulduğunuz yeri söyleyin de gidelim biz de bulalım. Bu arada hala şu an bazı marketler, market, market ne ya? Marketlerde oluyor da ben almıyorum. Çünkü mevsimi değil. O yüzden başka yerlerden geliyor, sağlıksız oluyor. Ah. Olmadı, bir dakika açamadım. Açıp geliyorum. Size bir şey söylemek istiyorum. Kesinlikle şu anda hiç kimse benim videomu izlemiyor. E, izleyenler vardı şu anda da. O şu anın değildir. Yani ben bu, bu videoyu cuma günü paylaşıyorum. Ve bunu asla cuma günü izleyen yoktur arkadaşlar. Çünkü şey bugün cuma ya şey var. Aa bir dakika, bugün cuma değil. Ben bugün paylaşacağım bu videoyu. Bugün perşembe. Ay yarın taşacak bu denizler. Oh neni koçeri koçeri kimin yani o. Az önce güldür, ay çok güzel hareketler var, güldür güldür şovlar diyorum ben ona. Çok güzel hareketler vardı arkadaşlar. İşte çok güzel hareketlerde taşacak bu denizin rollerini yapmışlar. Eleni, Esme, Koçeri. Öbürlerinin tam ismini bilmediğim... Abo yüzüm gözüktü. Öbürlerinin tam ismini bilmediğim için söyleyemiyorum. Ama Eleni rolünü çok iyi canlandıramamışlar. Ama Esme de Koçeri'yi çok iyi canlandırmışlar. Hele de Esme'yi, Esme o kadar güzel yapmışlar ki arkadaşlar. Esme'nin bütün kıyafetlerine kadar bulmuşlar. Koçeri geberda. Esme, Esme da, Koçeri geberda. Rolü var ya, onu bile yapmışlar. Neyse deneyelim artık, çok uzattım. Valla benim şöyle kafamı indirince gözüküyor. Bu arada bu kanala birazdan alev alev dansı gelecek. Alev alev yanıyor yüreğim. Şimdi dün gençliğini gördüm ki o gelecek. <gasps> Arkadaşlar şunun güzelliğine bak. Pes pembe ama Barbie girl in a Barbie world. Me.
Yani telefondan aşırı kapalı pembe gözüküyor ama aslında aşırı açık pembe. Ay bir dakika, şöyle yapacağım. <laughs> Bir dakika. Ben şimdi yemek istemiyorum. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar, sizce ben hangi günlere oturuyorum yani en öne? Değişiyor aslında benimki. Mesela bu hafta, ay geçen hafta pazartesi günü en öne oturdum. Şimdi de bu hafta şey önümüzdeki hafta oturacağım. Allah şuna bak. Şunu hemen yiyeceğim. Ağzımı gösterebilirim. Bu nasıl bir tattır ya? Mükemmel yapmışlar. Çilekli. Canı çekenler olursa şu an binde var. Gidin koşun alın kızlar. Bye bye.